Sunucunuz ben Serdar Özbayrak'tan herkese mutlu akşamlar. Bugün beş Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba. Radyo sıfır sekizde haberler. Cerattepe'de basın açıklaması yapılacak. Yeşil Artvin Derneği Anayasa Mahkemesi'nin Cerattepe ÇED olumlu kararını iptal etmesini ve beş Haziran Dünya Çevre Günü'nün vesilesiyle saat on yedi otuzda Cerattepe nöbet yerine bir basın açıklaması düzenleyecek. Dernek Başkanı Nur Neşe Karahan Artvin halkını bu önemli açıklamaya davet etti. Artvin'i yaşam alanı olmaktan çıkarmayacağız. Yeşil Artvin Derneği Başkanı Nur Neşe Karahan yaptığı açıklamada Anayasa Mahkemesi'nin kararını memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Karahan, Artvin'i yaşam alanı olmaktan çıkaracak kadar çevresel etkinliklerin çok ağır olacağı bilinen Cerattepe Maden İşletmesi için hukuk gerekeni söyledi. Anayasa Mahkemesi Cerattepe ÇED olumlu kararını iptal etti. Bu karar sadece Cerattepe ve Artvin değil, güzel ülkemizin geleceği için de çok umut verici bir adım olmuştur dedi. Eşine kırk üç yıldır özenle bakıyor. Artvin merkeze bağlı Ortaköy köyünde yaşayan yetmiş dokuz yaşındaki İnce, yatalak eşi Hamide İnce'nin mutluluğu ve mümkün olabilecek en iyi koşullarda yaşamasını sürdürmesi için sevgiyle, aşk ve sadakatle kırk üç yıllık çaba sarf ediyor. Karısına gözü gibi bakan İnce'nin eşi yatalak kaldığı zaman bir, üç, beş ve yedi yaşlarında olan çocuklarına da adeta bu süreçte hem annelik hem de babalık yapıyor. Hamide İnce bin dokuz yüz seksen bir yılında köyde kocasının kardeşinin düğünü esnasında balkonun çökmesi nedeniyle yaklaşık beş metrelik yükseklikten kucağındaki çocuğuyla yere düştü. Kazada omuriliği zarar gören İnce, Erzurum ve Ankara'da da uzun süre devam eden tedavilere rağmen sağlığına kavuşamayarak felç kaldı. kırk üç yıldır yatağa bağlı yaşayan dört çocuk sekiz torun sahibi İnce, eşinin ve çocuklarının kendisine gösterdiği ilgiyle hayata dört elle sarılıyor. Dünya Bisiklet Günü coşkuyla kutlandı. Halk Eğitim Merkezi Bisiklet Antrenörü Ersin Kaya ve kursiyerleri Dünya Bisiklet Günü'nde Atatepe'de düzenledikleri renkli bir etkinlikle kutladı. üç Haziran Dünya Bisiklet Günü vesilesiyle gerçekleştirilen bu kutlama bisiklet severlerin yoğun ilgisi ve katılımıyla şenlik havasında geçti. Bisiklet antrenörü Ersin Kaya etkinlikte yaptığı konuşmada bisikletin sağlık, güzellik ve ekonomik faydasına dikkat ederek "Bugün Dünya Bisiklet Günü. Bisiklet sağlıktır, güzelliktir. Özellikle ulaşımda bisiklet kullanımını öneriyoruz. Kendimi bildiğim bileli bisikletle birlikte yaşıyorum. O da benim gibi gezenti oldu. Herkes bisiklet kullansa trafik sorununda kalmaz" diyerek bisikletin önemini vurguladı. Nazım Hikmet şiirler ve türkülerle anıldı. Usta şair ve yazar Nazım Hikmet ölümünün altmış birinci yılında Kemalpaşa Belediyesi tarafından şiirler ve türkülerle anıldı. Kemalpaşa Belediyesi Nazım Hikmet'in ölümünün altmış birinci yılında Borçka Belediyesi Kadın Korosu eşliğinde konser düzenleyerek anma programı gerçekleştirdi. Nazım Hikmet'i anma programında Kemalpaşa Belediyesi'nden festival alanına yürüyerek başlayan Kemalpaşa halkı ellerindeki karanfilleri Nazım Hikmet'in yazdığı şiirleri okuyarak denize bıraktı. Radyo sıfır sekizde haberleri dinlediniz. Herkese mutlu akşamlar.